Herkese merhaba, ben Buket, kanalıma hoş geldiniz. Ee, tekrar sizlerle e, bir araya geldik. Bu sefer Duru Kuşum'la beraber bir araya geliyoruz. Ee, bugün size anlatmak istediğim ya da göstermek istediğim şeyler var. Onlar da yeni doğanda olması gerekenler ya da kullanıp kullanılmayacağını, benim kullandığım, memnun kaldığım şeylerin hepsini sizlere teker teker göstereceğim. Ee, ilk önce e, yeni doğan valizinde neler olması gerektiği e, konusunu sorarsanız e, şöyle söylemek istiyorum. E, herkesin ihtiyaçları farklı aslında. Her bebek de farklı kendine göre. E, çünkü e, bazı, ben de doğum yapmadan önce birçok vlog izledim YouTube'dan. E, ve genelde e, üç dört tane takım olmasını söylediler bebekle ilgili. E, ama inanın ki bazı bebekler çok kusuyor, bazı bebekler kusmuyor. Ben bir takımla gittim ve bir takımla çıktım. Kendime gecelik, terlik hepsini koydum. E, süt pompası koydum. E, biberonlarımı koydum. Ama dediğim gibi ihtiyacım olmadı. İhtiyacım olduklarını ya da olmadıklarını, kullandıklarımı ya da kullanmadıklarımı, memnun kalıp kalmadıklarımı hepsini sizinle paylaşacağım. E, Duru'nun odası ile ilgili genelde oda turu yapıyorlar ama ben yapmayacağım. Çünkü zaten e, bizim odamız birazcık küçük. Daha doğrusu evimiz küçük. Şu anlık Duru kendi odasında kalmıyor. E, yine bizimle beraber. E, şöyle ben başlayayım kısacası. E, ilk olarak aldığım şeylerden biri, bebeğe gidip e, alışveriş yaptığım şeylerden biri e, biberonlar oldu. E, biberonlardan e, Philips Avent'i tercih etmiştim ki bunlar böyle dörtlü setti. Şöyle küçüklükleri, küçükleri de vardı. E, ama inanın ki hiç kullanmadım. E, çünkü e, emzirme sürecinde biberona ihtiyacım olmadı. E, aslında gereksiz bir masraf gibi oldu. E, şu We Baby'nin e, süt saklama kapları var. E, bunlar lazım oluyor aslında, kullanılıyor. Ama bu e, kaplara göre şu Baby Me'nin anne sütü saklama poşetini daha tercih ederim e, ve öneririm. Daha sonra bunlara geçtim. E, çünkü bunlarda e, ismi, zamanı, volüm miktarı, sağılan sütün her şeyle ilgili bilgi yazıp buzluğa atabiliyorsunuz. Daha sonra e, emzik konusuna geçmek istiyorum. Emzik konusuna geçtiğim zaman şöyle söyleyeyim size. Birçok emzik denedik. E, şu e, Philips Avent'in emziği e, Duru Kuşum hiç emmedi. Şu da Philips Avent'in bu e, biberonlarla birlikte içinde hediyesi olarak çıkan bir, bir emzik. Bunu da hiç istemedi.
Şöyle bir e, oyi oyi tarzına benziyor ama değil, ayıcıklıydı. Şöyle ucu birazcık anne memesine yakın olduğu için tercih ettik ama bunu da asla istemedi. Ee, ve en son Tommee Tipp'lerin şu emziğini denemek istedik ve bunu da asla ve asla almadı. En sonunda kullanmış olduğu emzik Bibs'in emzikleri oldu. Ee, severek emiyor ama sadece akşamları emiyor. Ee, emzik konusunda birazcık müzdarip olduk ve birçok emziğimiz oldu. Daha sonrasına e, süt sağma makinesinden bahsedeceğim biraz. Aslında bahsedilecek belki daha çok şey var ama e, ben aklıma gelenleri paylaşacağım. Çok da uzatmak istemiyorum açıkçası videoyu sıkılmamanız adına. E, ben süt sağma makinesi olarak Mamajo'nunkini tercih ettim. E, ama e, hiç memnun kalmadım açıkçası. E, bir kez tamire gitti. Sadece ağzı değişip geldi ve vakumlama gücü hiç yok. Şöyle Mamajo'nun e, biberonlarını kullanıyorum. Memnunum ama. Şu şekilde e, şöyle yapıp bunu kapatıyoruz. Şu şekilde ağzını kapatıyorduk. E, ve şuradan bastığımız zaman güçleri vardı. Ya çoğaltıyordunuz ya azaltıyordunuz. Ama dediğim gibi hem hiç ilgilenmediler. E, iki kere gitti servise, iki kere de olmadan geri döndü. Ve hiç memnun kalmadığım bir ürün oldu. Onu da söyleyeyim. Bu süt sağma makinesi kullanacaksanız e, bence denemedim ama hastane tiplerininki e, daha iyi olduğunu duydum. E, ve sütünün çoğaldığını. E, ama bu tarz süt sağma makinelerinin hiçbir performansı yok açıkçası. E, tekrar doğum yapmadan önce araştırdığım konulardan birisi de e, göğüs ucu yaraları ile ilgiliydi. E, ve birçok e, araştırma sonucu, yani daha doğrusu e, birçok kişi bununla ilgili yorum yapmıştı. E, ona bakarak aldım. Yorumlarda e, daha çok göğüs kapakları e, öneriyorlardı. Ben de araştırdım ve şu Silver Nurse'un Ebebek'te satılan göğüs kapaklarını aldım. Şöyle e, zaten üstünde de dokuz yüz yirmi beş ayar e, gümüş olduğu ile ilgili bir sertifikası da var açıkçası. Ama e, yani belki herkesten, kişiden kişiye değişiyor da olabilir. Yorumların çoğu benim göğüs ucuma çok iyi geldi diyen de olur. Ama ben, bana yaramadı, hiç memnun kalmadım, boşa para verdiğim bir ürün olarak şöyle söylemek istiyorum. E, bununla alakalı diğer araştırmalarımla da ilgili bir bu Lansinoh'un e, göğüs ucu yara kremi. E, ben denemek için küçük almıştım şöyle. E, bence bunun iyi geldiğini düşünüyorum. Gayet de iyi geldi.
Ee, daha sonra e, genel olarak bebek bakım şeylerinde işte kulak çubuğumuzu kullanıyorum. Baby Me'nin kulak çubuğunu kullanıyorum. Ee, çok fazla kulak çubuğunu genç yetişkinlerde de önermiyorlar ama ben de zaten çok az miktarda kullanıyorum. Ee, biz e, Duru kuşumu banyo yaptırırken Mustela'nın ürünlerini kullanıyoruz. Mustela'nın yeni doğan şampuanını kullanıyorum. Ee, emin olun ki bu yeni doğan şampuanını beş yüz milimlik almıştık. Ve e, Duru kuşum altı buçuk aylık, altı aydır kullanıyoruz ve daha yeni bitiyor. Bu da yine Mustela'nın e, vücut losyonu. Bu da e, üç yüz milimlik, daha altı buçuk aydır henüz hiç bitmedi. Mustela'nın ürünleri eminim ki çok iyidir. E, Mustela'nın şöyle küçük e, bir hediyesi de vardı. Onlarda da aynı yine vücut losyonu vardı. Şöyle küçük vermişler ama ben henüz kullanmadım. Sadece Mustela'nın e, pişik kremini denedim. O da bir hediyeydi. E, emin olun ki çok iyi bir krem bence. Çok da iyi geldi. E, genel olarak yine önerilerde e, pişik olarak kullandığım benim e, Sudocrem kullanıyorum. Şöyle. E, Sudocrem de iyi geldiğini düşünüyorum ama çok fazla e, baktığım zaman e, Sudocrem mi Mustela mı? Mustela daha başarılı bence. Şu anlık Sudocrem'le devam ediyorum. Kullandığım e, boşa gitmeyen ürünlerden birkaç tanesini daha göstereceğim size. E, şu burun aspiratörü yeni doğan alması gerektiği listelerinde var. Aldım ama henüz kullanmadım. Şöyle Baby Plus'ınkini almıştım. Ama henüz e, kullanmak gerekmedi. Umarım da gerekmez bir süre daha. E, şöyle bu da e, Baby Plus'ın yine göğüs petleri. E, bunlar böyle üç paket halinde. E, bence yeterince e, sizin için gerekli oluyor. Yani kullanabiliyorsunuz. E, ve şöyle Baby Me'nin bebek temizleme pamuğu var. altmış tane içinde. E, ben bundan aldım. Çok da kullandım. Çok da memnun kaldım. Çünkü ilk kırk gün e, ben bebeğimin altını pamukla ve temiz suyla temizledim. E, ıslak mendil kullanmadım. E, ıslak mendil kullanımına gelirsem, ıslak mendil için ben e, Sleepy'nin ıslak mendilini kullanıyorum. E, bu yeni doğan e, ıslak mendil ve hala kullanıyorum. yüzde yüz saf su, e, bambu ve pamuktan oluşuyor. Gerçekten de çok memnun kaldığım bir ürün. E, Sleepy'nin bebek bezini kullandım e, ama hiç memnun kalmadım. E, bebek bezi olarak da şöyle göstereyim. Prima kullanıyoruz. Prima Pampers. E, biz üç bedendeyiz e, ve memnunuz Prima'dan. Hiçbir şekilde e, pişik ve on iki saat dursa da bebekte pişik yapmıyor. Yani bununla ilgili de gerçekten yapmıyor.
Ee, başka gösterebileceğim şey şöyle. Bunu da ebebekten almıştım. Şöyle emzirme önlüğü dışarıda e, emzirmeniz için çok rahat bir ürün bence. Alınması gereken ürünlerden biri. E, biz bir de şöyle e, bebeğin kafası düz olsun diye bir yastık almıştık. Ama Duru bunda asla yatmadı zaten. Bence gereksiz bir şey. Biz de gereksiz bir şey almış olduk. E, ve şöyle ben emzirme minderi almıştım. E, şöyle ama bunu da hiç kullanmadım açıkçası. E, ve şöyle yine Baby Plus'ını almıştım büyük ihtimalle. Yok, Baby Jim'inmiş. E, bütün şöyle söyleyeyim, tırnak kesme ve e, bakım seti, e, tarağı, e, her şekilde burada da termometresi var. Ateş ölçeri, bunu kullanıyorum. Bence güzel. E, tırnak makasımız, burun için aspiratör, makasımız ve törpümüz var. E, bundan da bence çok güzel bir ürün. Memnun kalabileceğiniz bir ürün diye söylüyorum. E, şöyle e, göstermediğim ne var diye düşünüyorum. E, şu anlık bir de şöyle bir Medisana'nın ateş ölçerimiz var. E, bunu da eşim almıştı. Memnunuz. Şu anlık bir problemimiz yok. E, ve bence evde olması gereken, e, ben Vivel'in almıştım termometre. Şöyle bakıyorum, bizim odamızın şu an sıcaklığı yirmi beş nokta sekiz, e, nemi de yüzde kırk sekiz. Ben bunu salonumuzda ve yatak odamızda sürekli taşıyorum. E, çünkü bence sıcaklık çok önemli. Çünkü e, bebeği hani ona göre giydirmeniz bence çok mantıklı. Ne çok sıcağa alıştırmanız gerekiyor ne de çok soğukta kalması gerekiyor. E, yazın bana çok yardımcı oldu. Kışın da öyle, ona göre giydiriyorum ve ona göre üstünü örtüyorum. Diğer bir konuya geçecek olursak, e, dediğim gibi belki konudan konuya atlıyor olabilirim ama çok uzun tutup sizi de sıkmak istemiyorum açıkçası. E, sadece önemli olan, e, bence olması gereken ürünlerden bahsediyorum sadece. E, emin olun ki e, diğerlerini alıp alıp e, gereksiz oluyor. Bence kullanılmıyor. Çok fazla mesela ben kıyafet de almıyorum Duru'ya. E, zaten ben hamileliğimin beşinci ayıydı büyük ihtimal. Mart ayında pandemiye denk geldim. E, ve çalış, çalışıyordum. Mart ayında eve kapandım. E, açıkçası Haziran'ın on dokuzunda doğdu Duru Kuş. Yine bir pandemi döneminde, zorlu bir dönemde. E, e, şu an doğum iznindeyim Duru Kuşum'la beraber. Onun için çok fazla dışarı çıkamıyoruz. E, gezemiyoruz açıkçası. Çocukların, bütün hepimizin şu anki durumu evlerde olduğu için çok fazla kıyafet almıyorum. Çünkü çok çabuk büyüyorlar bebekler. E, bu konuyla ilgili bence yani ben, ben aldığımda en çok kullandığım şeylerden biri, yani bu bence atletler e, alınması gerekiyor. Ben Hello Baby'nin ebebekten alıyorum. E, en çok giden kıyafetler. E, ve şöyle bazı e, Instagram'dan ya da gördüğüm kadarıyla bazı bebekler dediğim gibi kendine özgü bütün bebekler. E, bazı bebekler çok kusuyor, çok da kıyafet değiştirebiliyor. E, bizim o yönden bir şansımız vardı. Duru kuşum çok fazla kusmaz. E, onun için sürekli kıyafet değiştirmediğim için belki de e, çok fazla ihtiyaç duymadım ki zaten şu zamana kadar ne aldıysak hepsi çok çabuk küçülüyor. Bebekler çok çabuk bir büyüme evresine giriyor. E, ve de zaten e, kullandığınız en çok şeylerden biri de ağız bezlerimiz oluyor. Bunu da bu şekilde kullanıyorum ben küçüklerden. E, örtü olarak da zaten e, hepimizin kullandığı müslin örtülerimiz var. E, müslinlerden kullanıyorum. Evim sıcak olduğu için zaten çok fazla üstünü örtmüyorum. Sadece uyurken örtüyorum. E, kendisi de şu an kendini sallamayı çok seviyor. Aşırı. E, bu ana kucağında çok mutlu. Ana kucağından şöyle bahsetmek istiyorum. Biz Duru doğmadan, doğduğu zaman Nuna almıştık. Ee, Nuna'nın ana kucağını almıştık. E, fakat daha belki küçüktü diye bilmiyorum ama hiçbir şekilde onun üstünde durmuyordu ve sevmiyordu. Daha sonra yine araştırmalarımdan sonra birçok blogger annelerden araştırdığım kadarıyla e, Baby Björn'ü e, öneriyorlardı ve ben de Baby Björn'ü aldım ve Baby Björn'den çok memnun kaldık. E, bence motor becerilerini çok fazla geliştiriyor çocukların. E, Duru kendini bununla sallıyor e, ve durdukça salla, sallaması gerektiğini biliyor ve sallıyor. E, şurada bir oyuncağı var. E, bununla birlikte. E, Duru çok fazla ilgilenmese de ilgileniyor açıkçası. Bunda yanımda sakin duruyor. Ben yemek yaparken izliyor genelde. Ama şu an zaten oturma aşamasında olduğu için çok fazla bunu da vakit geçirtmemeye çalışıyoruz. Ee, daha önceki videolarımda gördüğünüz, görmüşsünüzdür, izlediyseniz bilmiyorum. Ee, Mamas Papas'ın mama sandalyesi vardı bizde. Ee, çok kısa bir süre kullandık açıkçası. E, çünkü Duru o destekli oturması için aslında yardımcı oldu. E, ama bence çok kullanışlı bir ürün değil. Yani kişiden kişiye değişir, öyle söyleyeyim. E, biz daha çok onu destekli otursun diye kullandık. E, ve e, başka bir onu elimizden çıkardık, öyle söyleyeyim. Ve Duru'ya mama sandalyesi aldık. Yüksek mama sandalyesi. Onda eminim daha mutlu diye düşünüyorum. Bu aralar daha çok oturtmaya başlıyorum. E, şöyle söyleyeyim. E, uyku tulumu konusuna girmeden önce e, biz benim bebeğim çok kolik bir bebekti. E, Duru yaklaşık ikinci ayının üç ayına kadar, üç ayının sonuna kadar sürekli her akşam yedide e, ağlama sancıları başlıyordu. E, birçok şey denedik ama hiçbiri çözüm değildi. Mutlaka bir saat, bir buçuk saat ağlıyordu. Biz ona Buddies almıştık. E, içinde titreşimi olan, anne karnında seslerini çıkaran e, şeyleri var, ses dalgaları var. E, bu da bir çözüm olmadı açıkçası. Ama şimdi Buddies'i çok seviyor. Buddies'i görünce heyecanlanıyor.
Bu diz bize oradan hatıra kaldı. E, tekrar araştırmalarımda ben de e, çok kişiden izlediğim kadar ya da gördüğüm kadar, okuduğum kadar bilgilerle alıyorum. E, şu kitapları almıştım. E, şöyle Epsilon markasının Bebeğinizi Beklerken Sizi Neler Bekler? E, bu kitabı almıştım. Bu kitaptan memnun kaldım. Açıkçası e, yani pandemi sürecinde evde geçirdiğiniz için doktora çok az süreyle gidiyordum. E, ve her ay e, neler oluyor e, ya da vücudunuzda ne değişiklikler oluyor. E, çoğu merak ettiğiniz her şeyi yazıyor. Ben bu kitaptan çok memnun kaldım. Şöyle söyleyeyim, işte doğumla ilgili, sezaryen doğum ya da normal doğum, doğum sonrası lohusalıkla ilgili birçok bilgiler yazıyor. Bence memnun kalınacak, alınacak bir ürünlerden biri. Ama e, onun diğer bir şeyi, bebeğinizin ilk yılında sizi neler bekler? E, bence yani açıkçası e, bununla, bununla ilgili hiç memnun kalmadım. Çoğu kez bakmıyorum çünkü. Çoğu kez bakmıyorum çünkü zaten kitap, e, internette yazılanların hepsi yazıyor. E, beni çok tatmin etmedi açıkçası. Gereksiz bir. İkinci, ikinci serisi bence gereksiz. E, yine şu bebeğimin ilk zeka kartları var. Bunlardan almıştık. E, daha küçükken çok fazla sıfır dört ayda zaten e, renkleri göremedikleri için şöyle şekiller vardı. Gösteriyordum. İlgileniyor muydu? İlgileniyordu açıkçası. Siz de göz takibini yapıyordunuz. E, gözüyle birlikte takip ediyordu. Bununla birlikte e, uyku tulumu ve kundak konusuna geleceğim. Şöyle söyleyeyim. Ben de bir e, blogger annenin e, ürününü çok fazla memnun kalmasından dolayı çok araştırmalarımdan sonra bu şu Love to Dream'in e, kundağı var. E, bu Türkiye'de satılmıyor. E, bana da e, canım kuzenim Kanada'dan gönderdi. E, daha pandemi olmadan e, Şubat ayında kargoya vermişti Kanada'dan ama bana Haziran'da e, hayır Haziran'dan da sonra ulaştı. Yani Duru neredeyse iki üç aylık olmuştu bile. E, Türkiye'de satışı yok bunun. Letgo'da falan ara sıra oluyor ama şu anla e, bu aralar hepsi burada da ya da Trendyol'da satışları başlamış. dört yüz liradan başlıyor. E, emin olun ki önerilen bir ürün e, hakkını veriyor, öyle söyleyebilirim. E, bebek bunun içine girdiği zaman e, elleri şöyle şu pozisyonda, en rahat olduğu pozisyonda yatıyor zaten. E, en rahat olduğu pozisyon bebeğin de o, yatarken de bununla birlikte o pozisyona giriyor. E, uyku uyumasında bence en yardımcı olan bir ürün bu. Ben de çok memnun kaldım ve Duru'nun gece uykularını çok fazla uzattığı konusunda hemfikirim. E, bunu artık zaten sıfır üç ay olarak kullanmıştık. E, kullanmıyoruz. Kenarda duruyor.
E, diğer bir şey ise şu an e, bizim evimiz zaten sıcak, yirmi beş yirmi altı derece oluyor. Bazen yirmi dört derecenin altına asla düşmüyor. E, ben de Duru, e, yani Duru değil de daha doğrusu bebekleri bilirsiniz. E, boğulma tehlikeleri olduğu için çok fazla üstünün örtülmesi önerilmiyor. E, yüzüne çektiğinden dolayı. E, ben de açıkçası e, uyku tulumu aldım. E, bunu L C Waikiki'den almıştım. altı dokuz aylık aldım. E, bunların tok değerleri var. İşte, e, sıcaklığına göre evin bir nokta yedi, iki ya da daha yüksek tok değerleri var. E, benimki bir nokta yedi, yani e, yirmi beş derecelik, yirmi dört derecelik bir evde içine kısa kollu bir body ile giydirip üstünü örtmeden yatırabilirsiniz. E, ben bunu kullanıyorum. E, Duru altına e, mutlaka kısa kollu bir çıt çıtlı body giydiriyorum. Çoraplarını falan çıkarıyorum. Bunu giydiriyorum üstüne ve üstünü örtmüyorum. Gayet de sıcacık oluyor. Ee, en son bunu ve e, galiba bebek bezi ve ım, ıslak mendilden bahsederken alt açma bezinden e, bahsetmemişim. Baby Me'nin alt açma bezinden kullanıyorum. E, bu da hayat kurtarıyor diyebilirim. Biz e, şöyle söyleyeyim. Bebek arabası olarak Craft Time kullanıyoruz. E, çok kullanışlı mı? E, açıkçası çok fazla da kullanma şeyimiz e, olmadı. Çünkü dışarı çıkamıyoruz. Zaten her taraf kalabalık. E, bu Duru'nun kapı süsü, ben bunu pandemide evde Duru'ya hamileyken can sıkıntısından yapmıştım. E, ve de şöyle şu Baby Bag'in e, anne çantasını kullanıyorum. İçi çok büyük. E, çok bu da memnun kalabileceğiniz bir ürünlerden. Çünkü bebek eşyaları o kadar çok fazla oluyor ki bence alınması gereken ürünlerden biri. E, ve de biz daha çok şöyle reflü yatağını kullanmıştık. Memnun da kaldık. Hatta reflü yatağının şöyle bir de e, kolik gaz sancısı olan bebekler için kiraz çekirdeği e, şeyleri vardı. Bunu da ısıtıp kullanıyordunuz ama bizde kolik sancısı vardı ama çok fazla gaz sancımız yoktu. E, onun için hiç kullanmadım. Ama bu e, reflü yatağından çok memnun kaldım. Onu da şöyle koyuyorum. Ee, bahsedeceklerim aslında bu kadar. Ee, çok fazla belki de bahsedilecek çok şey var ama e, çok fazla konuyu uzatmak istemiyorum açıkçası. E, şu ana kadar kullandığım, bence memnun kaldığım ürünlerden bahsettim. E, Duru kuşum da burada zaten mutlu, şu anlık sesi çıkmıyor. E, bahsettiklerimin ardından e, videomuza e, veda ederken Duru'mla veda etmek istedim. E, umarım e, memnun kalmışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın. E, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.